Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar yepyeni Train Eater animasyonlarla tekrardan karşınızdayım. Hadi o zaman hiç hız kaybetmeden ne yapıyoruz? Videoya başlıyoruz. Ama video başlamadan önce şu an videoyu izlersen hemen aşağı taraftan video like atmayı ve aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olmayı sakın ama sakın unutma. Hadi o zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız başladı. Bu arada hasta olduğum için videoda öksürebilirim arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, şu anda gördüğünüz gibi animasyonlarımız başladı. Ve Among Us'lar şu anda burada. Bakın karşılarında bir canavar var arkadaşlar. Ve onunla sanırım savaşacaklar şimdi. Bak ona gülüyorlar arkadaşlar. Aa, Train Eater geldi. İşte Train Eater geldi ve evet, Among Us'lardan birini öldürdü arkadaşlar. Diğer Among Us'lar kaçacak tabii ki de. Aa hayır arkadaşlar. Bakın bu canavarın arkasına sığındılar. Kesin bu canavarla bir kavga edecekler. Ama Oo! Bakın gerçek yüzünü kaldırdı Train Eater. Hayır, Train Eater elini ısırdı. Arkadaşlar Train Eater çok güçlü bir canavar ve şimdi onu yiyecek. <coughs> Bakın şimdi onu yiyecek arkadaşlar, gördünüz mü? Herkesin yeme özelliği var bu Train Eater'ın. Şimdi sıra Among Us'larda. Gelin bakalım, sizi yiyeceğiz. Arkadaşlar kaçtılar. Aa, üstte silahlar var. Arkadaşlar üstte item silahları var. Bakın kılıç var, silah var, bazuka var, pompalı var, tüfek var, bomba var, her şey var. Şimdi Train Eater'la savaşacaklar. Arkadaşlar bence aa, hiçbir şey olmuyor ki. Çok güçlü çünkü hiçbir şey olmuyor. Bakın hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok güçlü çünkü. Bomba bile patlattı şu anda. Aa! Arkadaşlar ortadan ikiye bölündü. Yok oldu bir anda. Ve şimdi yeni animasyonumuza geçtik. FNAF animasyonlarını izleyeceğiz. Among Us'lar FNAF karakterlerini öldürecek. Öldürecek diyecektim. Among Us'lar ölüyor arkadaşlar. Bak orada gizemli bir kutu var. Onu alması lazım. Bakalım içinden ne çıkacak. O silah çıktı içinden. Şimdi savaşacaklar arkadaşlar. Ta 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 ta. Evet. FNAF ama işlemiyor ki arkadaşlar. Evet, gittikçe canı gidiyor ve öldü. <coughs> Evet ve öldü sonunda. Arkadaşlar Mario oyunu gibi aynı ya. Oh! Oradan bir canavar çıktı. Arkadaşlar üst taraftan gitmeleri lazım. Aynı Mario oyunu gibi yapmışlar arkadaşlar. Evet, yeni bir FNAF karakteri geldi. Şimdi ondan sonra... Aa, silah mermisi bitti. Olamaz. Oo, Among Us daha çok büyüdü bakın. Direkt öldürdü. Vay be, alkışlıyoruz evet. Onu da öldürdü. Arkadaşlar çok güçlü şu anda yeşil Among Us. Bu kadar güçlü bir yeşil Among Us görmedim. Evet, şimdi orada gizemli bir kutu var, onu da alacağız.
Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Gizemli kutunun içinden bir şey çıkmadı. Şuradan ne çıkacak? Oo, büyük bir silah çıktı arkadaşlar. İnanılmaz büyük bir silah çıktı ve bam. Evet. Diğer bölüme geçiyoruz. Bakalım diğer bölümde bizi ne bekliyor? Oradaki Aa! Arkadaşlar yeni bir tavşan karakteri geldi. FNAF karakteri. Bu tavşan ismini biliyordum da unuttum ya. Hayır. Evet, yeşil Among Us öldü arkadaşlar. Evet, şimdi şuradaki gizemli kutunun içinden bir şey çıkması lazım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak onun içinden. Oh, alevlerin içine attı mavi Among Us onu. Ve bir bıçak çıktı arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bakalım bir sonraki bölümde bizi ne bekliyor? Nereye geldik? Aa, bölümün sonuna geldik. Arkadaşlar sonunda Freddy var. Bakın. Freddy. Evet, Freddy bize ok atıyor bakın. Freddy ile savaşmamız lazım ama nasıl savaşacağız arkadaşlar Freddy ile? Freddy kulenin en üstünde. Ve bize ok fırlatıyor bakın. Lan Freddy yapma. Arkadaşlar Freddy bize bir şeyler fırlatıyor. Aa, kapıyı açtık ve Freddy'yi aşağı attık. Ve işini bitirdik arkadaşlar. Yes. İşte bu kadar. Freddy'nin de işini bitirdik. Evet arkadaşlar, şimdi de Tung Tung Sahur animasyonlarını izleyeceğiz. Animasyonlarımız başladı. Tung Tung Sahur ve Portakal Kafa arkadaşlar. Bakın.
Hey!
Tung Tung Sahur'un yanında portakal kafa var. Portakal kafa. Bakın kafasında aynı bir portakal var arkadaşlar. Aha, orada iki tane oyuncak var.
What?
Acaba oyuncakları mı oynayacaklar? Ha, oyuncakları alacaklar. Ha, taş. Arkadaşlar bakın, bu kamyoneti almak istiyor. Kamyonet oyuncağını boğulacakmış.
Oh no!
Aa, Tung Tung Sahur kamyoneti Tung Tung Sahur istiyormuş. Olamaz. Bakın arkadaşlar, bu öncelik yaptı ve kamyonet aldı. Gördünüz mü? Ama Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyordu. Bakın Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyor arkadaşlar. Yoksa kamyonet için kavga mı edecekler?
No!
Hadi bakalım. Allah'ım bakalım. Aa arkadaşlar kavga ediyorlar valla. Hadi bakalım Tung Tung Sahur. Portakal kafadan al şunu. Arkadaşlar oyuncağı ortadan ikiye bölecekler. Evet arkadaşlar, şu anda oyuncağı ortadan ikiye böldüler. Bakın oyuncağı gidip ortadan ikiye böldüler arkadaşlar. Gördünüz mü? Oyuncak kırıldı şu anda tamamen. İkisi de çok kızdı. Şu anda kavga edecekler. Aha. Portakal kafa vs Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Oo, Tung Tung Sahur'un gözü morardı. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un bir şey yapması lazım. Ne yapacak? Nereye gidiyor? Kaçıyor musun Tung Tung Sahur? Aa, kaçtı arkadaşlar Tung Tung Sahur. Portakal kafa kazandı, gördünüz mü? Ya yazık ya. Tung Tung Sahur'un gözü morardı arkadaşlar. Baksanıza. Çok yazık ya. Gözü morardı arkadaşlar. Bakın bu da Tung Tung Sahur ailesi. Tung Tung Sahur'un annesiyle babası. Gözü morarmış.
Yazık arkadaşlar ya. Annesiyle babasına şu anda portakal kafayı şikayet ediyor. Bakın. Gözüne yumruk yemiş arkadaşlar ve gözü şişmiş Tung Tung Sahur'un.
Oh no!
Oh no! Aha, Tung Tung Sahur'un ailesi çok kızdı arkadaşlar. Şimdi intikam almaya gidiyor herhalde. Bakın intikam almaya gidiyor arkadaşlar. Aa, portakal kafa da burada bakın. Arabayla oyun oynuyor. Aa, bu da portakal kafanın annesi ve babası. Bakın portakal kafanın hem annesi hem de babası geldi. Şimdi Tung Tung Sahur'un ailesi de gelecek. Tung Tung Sahur'un ailesiyle portakal kafanın ailesi vs atacak arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak, çok merak ediyorum. Aha, geldiler. Bakalım şimdi savaş başlıyor. Kim kazanacak? Şimdi birazdan savaş başlayacak. Tung Tung Sahur'un gözü morarmış. Saldırın. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar portakal kafanın ailesi daha kaslı gibi. Baksanıza. Böyle kaslı. Aha, şimdi savaş başlıyor arkadaşlar. Tung Tung Sahur Family vs Portakal Kafanın ailesi. Sanırım animasyon orada bitti arkadaşlar. Şimdi yeni animasyona mı geçtik? Aha, Portakal Kafanın ailesi uyuyor. Bu da Portakal Kafa. Arkadaşlar bunlar nasıl uyuyor böyle ya? Horlaya horlaya uyuyor. Aha, uyandı. Portakal Kafanın babası uyandı. Aa, Portakal Kafa da uyandı. Aa, diyor ki fitness yapacağız diyor. Gidip kas çalışacağız diyor arkadaşlar. Evet, şimdi gidip fitness yapacaklar arkadaşlar. Kas yapacaklar. Kesin şimdi fitness salonuna gidecekler arkadaşlar. Ve orada spor yapacaklar. Aa, o ilk öncelikle portakal topluyorlar. Bakın portakal yiyorlar. Bir sürü portakal var arkadaşlar. Baksanıza. Portakal ağacı zaten bu. Zaten portakal kafa ne yer? Portakal yer arkadaşlar. Evet. Şimdi diyor ki spor yapacağım.
Yes.
Evet, spor yapıyorlar arkadaşlar. Bakın dumbbell çalışıyorlar böyle. Bu elindekiler dumbbell. Kaslı olmaya çalışıyorlar şu anda.
Hmm.
Aa, portakal kafa da kaslı olmak istiyor. Şimdi o da kas yapacak arkadaşlar. Evet, şimdi kas yapmaya başlayalım. Evet, portakal kafa da küçük dumbbell'lar aldı ve zorlanıyor arkadaşlar. Evet, zorlanarak kaldırıyor. Ama artık o da kas yapacak. Onun da kasları çıkacak. Arkadaşlar şunlara bakın, ne kadar kaslı portakal kafanın ailesi. Baksanıza. Çok kaslı oldu ya. Evet, portakal kafa da yavaş yavaş artık o da kaslanacak.
Aa, iki tane ağaç daha ekiyorlar. İki tane daha portakal ağacı ekecekler şimdi. Evet, portakallar yine çıkmış. Yine portakalları toplayacaklar şimdi.
What? Oh no!
Aa, birisi ağaçlara saldırmış.
What?
Aa, ayak izi var bir de. Saldıran kişinin ayak izleri var. Görüyor musunuz? Ayak izleri var arkadaşlar. Birisi portakal kafanın ağacına saldırmış. Ayak izlerini takip ediyoruz. Bakalım ayak izleri bizi nereye götürecek şimdi. Evet arkadaşlar. Aa, Tung Tung Sahur. Bütün portakalları Tung Tung Sahur çalmış. Tung Tung Sahur, ne yaptın sen? Ver bakalım portakallarımızı. Al lan bakalım sana. Demek benim portakallarımı çalarsın ha. Evet, ona gününü gösterdik arkadaşlar. Portakal kafanın babası çok güçlü ya. Baksanıza arkadaşlar, tek bir yumrukla ağacı yıkıyorlar. Gerçekten çok güçlü bunlar. Şimdi o da ağacı yıkmaya çalışacak. Bakın, o da o ağacı ortadan ikiye böldü. Bunlar hepsi ailecek çok güçlüler. Evet, yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Tung Tung Sahur vs Tata Sahur. Tata Sahur. Evet, Tata Sahur geldi arkadaşlar. Bu da Tata Sahur. Tung Tung Sahur'la şimdi savaşacak arkadaşlar. Al lan bakalım sana. Ya demek bize artistlik yaparsın ha. Tata Sahur. Arkadaşlar bu fincan gibi, bakın. Çay fincanı gibi. Evet, Tata Sahur'u yendi gördüğünüz gibi Tung Tung Sahur. Al lan bakalım sana, sen Tung Tung Sahur'la baş edebilir misin? Tung Tung Sahur ona gününü gösterdi arkadaşlar. Ama Tata Sahur tekrardan ayağa kalktı. Çok güçlü arkadaşlar bu Tata Sahur. Oo! Gördünüz mü, kafasından alev topları atıyor. Tung Tung Sahur'dan daha güzel özellikleri var. İnanılmaz özellikleri var arkadaşlar, baksanıza. Oo! Tung Tung Sahur'un kafası yok oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün birbirinden güzel Tung Tung Sahur animasyonu izledik. Daha fazla bu tarzda videolar çekmemi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.